Yatırım Saatinden herkese iyi pazarlar efendim. Yeni yılın ilk programıyla yine bomba gibi bir bölümle huzurlarınızdayız. Çok özel, çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Ekranlarınıza getireceğiz. Öncelikle hemen şunu söylemek istiyorum. Yeni yılın ilk programı, ilk bölümü. Yeni yıla herkes ne umutla girdiyse inşallah güzel dilekleri, güzel umutları yeni yılda onlarla birlikte olsun efendim. Yeni yılın ilk bölümünü başlatıyoruz. Şimdi ilk olarak Kumuşoğlu İnşaat'ın satış müdürü Sayın Alper Palamut'un yanına gidiyoruz. Didim'de şöyle güzel bir hava alacağız. Sizler de lütfen buyurun bizimle birlikte bu güzel havayı soluyunuz efendim. Başlıyor. Alper Palamut'la birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun Şehnaz Hanım. Sizi tekrar bu güzel Didim Ovası'nda ağırlamak keyif. Ya, tahmin ettiğim kadarıyla İstanbul kar, kış. Şu an <laughs> Türkiye ve dünyanın birçok yerinde kara teslim olmuşken, soğuklara teslim olmuşken bugün burada 15-16 derece bir havayla mükemmel bir keyif yaşayacağız inşallah.
Evet. Evet, zaten siz tam bir Didim insanı. Gömlek, ceket <laughs> çok rahatlıkla durabiliyor. Ama ben tabii İstanbul'dan gelirken işte şallar, kaşkollar, şapkalar, kalın kalın montlarla geldiğim için havaya ayak uydurmam birazcık zorlaşıyor. O yüzden ben böyle birazcık daha kalın çıktım huzurlarınıza efendim.
Evet.
Didim'in muhteşem havasını soluyoruz. Buraya her geldiğimde az önce de söyledim ya, böyle bir mayışıyorum, temiz hava beni çarpıyor. Şöyle bıraksanız bir yerde kıvrılıp uyuyacağım aslında. Tabii sizler alışkınsınız bu havaya.
Evet, biz de bu hava olmadan duramıyoruz tam tersi Şehnaz Hanım. Yani bu oksijen, bu Yani şu an saçlarınız aslında birçok izleyicimize nasıl bir ortamda olduğumuzu, bu tatlı meltem esintisini birebir hissettiriyor ve anlatıyor. Biz de bu melteme alışmışız. Mesela burası 2800 yıldır bir şifa kaynağı Didim. Baktığımız zaman 2800 yıldır insanlar bu hava için, bu doğa için buraya geliyorlar. Biz burada bu projelerle Didim'i olması gereken noktaya taşıdığımıza inanıyoruz. Mesela şu ana kadar bana gelen birçok müşterimin söylediği şey şu: Didim'in 10 yıl ilerisindesiniz. Hayır, Didim 2800 yıldır bir yaşamı insanlara sunup bu havayı, bu doğayı, bu güzelliği Didim'in neresinden isterseniz denize girebileceğiniz 56 kilometre bir sahil şeridiyle, 46 tane koyuyla bizlere bunları sunuyorken biz Didim'in tabii ki önüne geçip bu şekilde güzel projeler yapmalıyız. Biraz önce sizinle sohbet ederken de bahsettiğim gibi burada artık son fırsatlar.
Evet.
Otobana girmeden önceki son çıkıştayız. Son kalan 3 şanslı ailem burada ev sahibi olacak.
Gümüş Evler 3'teyiz bu arada sevgili izleyiciler.
Evet.
Gümüş Evler 3 artık biliyorsunuz ki her hafta söylüyoruz. Burası artık oturmuş. Burada artık yeni yapılacak, sonradan eklenebilecek hiçbir şey yok. Yolları hazır. Vesayetler artık önünden vızır vızır geçiyor. Site deseniz artık her şey yerli yerinde, ağaçlar oluşumunu, gelişimini tamamlamış.
Tamam.
Börtüsü, böceğini, o cıvıl cıvıllığını söylemiyorum bile. Artık Gümüş Evler 3'ün en nadide dairelerinden bir iki tane kaldı.
Şimdi burada takasla elimde geçen bir dairem var Şehnaz Hanım. Tam şu an arkamda 4 oda bir salon, orta dubleksimiz. Hem havuz hem deniz, full manzaralı. Tam bir yaşam alanı diyebileceğimiz konumda bir daire. Burada 3+1 dubleksim var. Bir tane 4+1 köşe dubleksim var. Üçü de bizim örnek olarak gösterdiğimiz, örnek olarak kullandığımız dairelerden birisidir. Burada bu avantajı sizlere hala %22'ye varan indirimlerle ve biliyorsunuz bu kampanyamdan tekrar bahsetmek istiyorum. %22'ye varan indirim yapıyoruz nakit alımlarda ve Euro'yu 3.5 ile sabitleyip, biliyorsunuz öyle bir söz vermiştik.
Evet. Evet.
Bu yeni yılda da sizlere bu kampanyayı, bu avantajları hala sunuyorum. Ve Euro'yu 3.5'e sabitleyip buradan size ev sahibi yapmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Artı olarak bugün böyle bir avantaj da sunmak istiyorum. Bu 15 gün içerisinde bize uçak biletini bildiren, yani 15 Ocak'a kadar uçak bilgisini bildiren müşterilerime şahsi olarak özel sürprizlerim olacak. Bunları da buraya geldiğinizde kahvaltı sofrasında <laughs> sizinle beraber yaptığımız gibi deniz kenarında kahvaltı sofrasında beğendiğiniz eve özel size büyük avantajlar sunacağımdan emin olabilirsiniz.
Buraya geldiklerinde görecekler değil mi o sürprizi? Valla çok kapalı bir kutu aslında söylediğiniz şey. Bu bir indirim mi? Bu bir full eşya mı? Veya ne bileyim bunun gibi belki de bir aidat indirimi, bilmiyorum. Her şey bilmiyorum, şu an çok büyük bir kapalı kutu koydunuz ortaya.
Bunları eve göre, evet, bunları şöyle planlıyorum Şehnaz Hanım. Aldıkları eve göre, bulundukları konuma göre, evin durumuna göre özel fırsatlar sunacağım. Fakat elini çabuk tutana sunacağım. Artık sona yaklaştık Şehnaz Hanım. Projelerimizde biz yaptığımız işte gurur duyuyor ve övünüyoruz. Mesela Gümüş Evler 3. Bizim en keyif aldığımız projelerden birisiyken Gümüş Evler 4'e başladık. Şu an Gümüş Evler 4 de emeklemeye başladı. Burası artık şarkı söylüyor. Biraz önce sizin de izah ettiğiniz gibi artık ağaçları oturdu, her yer yerine oturdu.
Evet, evet.
Burası bir düzene girmiş durumda, sistem oturdu, evler oturdu. Binalarda yaptığımız işi herkes artık gördü, yaşadı, kanıksandı. Didim bunu artık kabul etti. Bırakın Didim'i, şu an Kuşadası'nda, Bodrum'da, çevremizdeki ilçelerden gelip bu projelerin nasıl olduğunu bizi televizyondan, sizler sayesinde bizi televizyondan görüp nasıl işler yapmışlar diye gelip beni inceleyen firmalar da görmek bize gurur veriyor. Bu demektir ki doğru yoldayız ve doğru yolda ilerliyoruz. Bizim amacımız da bu. Biz insanlara sıcacık o yuvalarını verirken ömür boyu huzurlu, sağlıklı ve güven içinde yaşayabilmelerini sağlayabilmek. Bunu da denize 500 metre mesafede, Google Earth'ün bana vermiş olduğu ölçümlerde 500 metre mesafede kapısının önünden dolmuşu geçen, her 5 dakikada bir yazın, her 20 dakikada bir kışın, yaz kış yaşayabilecekleri bir proje sunmuş olmak bize ayrıca gurur veriyor. Bu projelerde, çok özür dilerim sözünüzü kestim ama şöyle baktığınız zaman Şehnaz Hanım, 5 yıldızlı tatil köyünü aratmayacak konforu, devre mülk görünümünü yansıtan bir imajımız var.
Rica ederim, rica ederim.
Bu da peyzajı hiçbir şekilde es geçmeden sanki biz buradan devamlı para kazanıyormuş gibi bir para yatırmamızla bağlantılı bir olay.
Fakat bu tabii ki sizler vasıtasıyla müşterilerimize peşinen verdiğimiz bir artı ve özelliktir. Buraya aldıklarında maalesef şu an Ege'nin birçok yerinde, Bodrum'da, Kuşadası'nda, Didim'de bunların içerisine girmeye başladı. Marmaris'te, şehir merkezlerinde, tatil beldelerinde artık o doğayı duyamıyorsunuz. Şu duyduğunuz o kuş sesini, o size huzur veren tatlı esintiyi duyamıyorsunuz. Çünkü alanlar kısıtlı ve alanlar değerli olduğu için insanlar bunu yatırım olarak görüyor ve maalesef ki insanların para kazanma hırsı böyle projeleri ortaya koymuyor. Tabii ki biz de para kazanmak için bu işleri yapıyoruz. Fakat yaptığımız işten kendimiz de keyif alıyoruz. Bu bölgenin imarları da buna çok müsait. Mesela biraz daha içeriye girdiğinizde daha iç içe, daha sık binalar. Biz mesela burada bir kat eksik yaparak projeyi daha güzel hale getirmeye, Menderes Bey'in biliyorsunuz bu konuda hassasiyeti çok titiz.
Çok titiz.
Kendisi oturacakmış gibi. Bakın bir müteahhit eğer bir evi kendim oturacağım, ben burada otururken nasıl rahat ederim diyerek olaya bakıp başlıyor ve devam ediyorsa, Gümüşevler 1, 2, 3, 4 Allah izin verdiyse şu birkaç dairemiz kaldı. Onları da temizleyip onları da bitirip biliyorsunuz ben arkamda ev bırakmayı sevmiyorum.
Evet.
Temizleye temizleye gidiyoruz.
<laughs>
Gümüşevler 3'te bunu bir daha hatırlatalım. 3 tane şanslı aileme hala fırsat sunabiliyorum. Gümüşevler 3'teki 3+1 dubleksim, 4+1 orta dubleksim ve köşe dubleksim olmak üzere. Bu fırsatı kaçırmayın. Bize alo deyin. Bize alo dediklerinde ben ve ekibim sizleri karşılayalım. Havaalanından gideyim, bizzat ben alayım. Biliyorsunuz Şehnaz Hanım, o yolculuk arasında, o sohbet arasında beraber yiyelim, içelim, gezelim, Didim'i yaşayın.
Evet.
Yaşamazsanız burada ne? Ya bir ayakkabı değil sonuçta Şehnaz Hanım alacakları şey.
Tabii ki, tabii ki.
Bir kıyafet değil. Kıyafet alırken bile tereddüt ediyoruz. Buraya gelin yaşayın. Bunu biz hep söylüyoruz. Didim'i görün, Didim'i yaşayın. Didim kabuğunu kırıyor ve artık bu kabuğu kırdıktan sonra buralardan ev sahibi olmak gittikçe zorlaşacak.
Evet.
Mesela hep diyorlar, çok özür dilerim, sizin maillerinizden geçen gün bana bahsetmiştiniz.
Evet.
Size yazdıkları maillerde işte Didim'de 80 bin liraya, 100 bin liraya evler olduğunu bana söylemiştiniz.
Evet. Evet.
Şimdi birden onu hatırladım siz bana sorunca. Alper, yani Şehnaz Hanım'ın bana böyle bir şey olup olmadığını. Bu çizgi maalesef size o gün de söylediğim gibi Şehnaz Hanım bitti.
Evet, haklılar. 2 sene önce, 3 sene önceye dönüp baktıklarında 60 bin liraya, 80 bin liraya burada daire alabilirlerdi. Ama şu dönemde şehir merkezinde bile 150 bin liradan başlayan fiyatlarla 2+1, 3+1 daireler satılmaya başladı.
Sadece bir bina değil mi?
Evet, sadece apartman dairesi, ekstra sadece tek artısı olabilecek apartman dairelerinde asansör var.
Evet.
Asansör dışında ne merdiven temizliği, onun için ekstra ödemeleri gerekiyor zaten her şeyde olduğu gibi. Burada böyle bir projede size hala çok cazip, topraktan alıyormuş gibi fırsatlar sunabiliyoruz. Bunun dışında baktığınız zaman yaşam alanları çok geniş. Sosyal statüleri, donatıları yeterince fazlasıyla karşılık verebilen bir projedeyiz. İşte kafeteryanızda, işte spor salonunuzda, gerek marketinizde, kapınızın önündeki dolmuşuyla baktığınız zaman 19.780 metrekare alan içerisinde çocuğunuzu toprakla buluşturabiliyorsunuz. Bahçeye bıraktığınızda, çocuk oyun alanına bıraktığınızda düşerse bir şey olur mu kaygısı, korkusu yaşamanıza gerek yok. Özel kauçuk tabanlı bir çocuk oyun alanımız var. Basket sahası çocuk gençlere hitap eden Gümüşevler 2'nin, Gümüşevler 3'ün, Gümüşevler 4'ün bireylerinin bir araya gelip kaynaşabildiği, sosyal alanları da bir araya getiren mükemmel bir projedeyiz.
Zaten her zaman ben söylüyorum. Bir sitede artık çocuğunuz varsa özellikle veya artık emekliyseniz sizin için en ideal yer bir site. Çocuğunuzu güvenli bir ortamda yetiştirebilmek için, sizin gibi seçilmiş ailelerin çocuklarıyla arkadaşlık edebilmesi için veya sizin gibi yine seçilmiş insanlarla komşuluk edebilmeniz için gerçekten site çok önemli. Çocuğunuzu rahatlıkla bırakabilmeniz, çocuğunuzu camdan baktığınızda havuzda oynarken görebilmek veya yine camınızdan baktığında siz orada bir çorba karıştırırken arkada onun parkta oynadığını görmek, bunlar paha biçilemez şeyler.
Evet.
Bir araba geçmiyor, bir şey mi oldu, çocuğumu biri mi kaçırdı, aman arabamı çarptı, bu tarz kaygılara, yani bu hem çocuğunuza hem de kendinize yapmış olduğunuz çok özel bir durum. Kendi evhamlarınızı da yanına bırakabiliyor, bir kenara bırakabiliyorsunuz. Onun için ben her zaman söylüyorum, bir sitenin içinde çocuk büyütmekle veya bir emeklilik yaşamakla normal sıradan bir apartman dairesine gerçekten çok büyük farklılıkları var. Bunu neden bu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorum?
Bir apartman dairesinden alabileceğiniz fiyatı yine aynı burada bir sitenin içinde alabiliyorsunuz zaten.
Evet Şehnaz Hanım, aynen bahsettiğiniz gibi hani atalarımız da derler ya, ev alma komşu al.
<laughs> Evet.
Burada çocuklarını bu kadar rahat ve güvenle bırakabilmelerinin avantajlarından bir tanesi 7/24 güvenliğimizin oluşu ve bunun yanında aynı dili, aynı kültürü ve aynı kaderi paylaşan insanları bir araya getirmiş olmamız da bunda çok büyük bir etken. Mesela baktığınız zaman sitemizde yabancı yok.
Evet.
Sadece Türkiye'den ve Avrupa'dan Türklere satıyoruz. Tercihimiz sizlerin vasıtasıyla Avrupalı Türklere ulaştığımız için Avrupalı Türklerin aynı dili, aynı kaderi, aynı mentaliteyi paylaşan insanları bir araya getirdiğimiz zaman şunu fark ettik Şehnaz Hanım. Daha güzel işler ortaya çıkıyor. Daha güzel komşuluklar ortaya çıkıyor. Çünkü her ne kadar da olsa maalesef bu hep yaşanan bir şey. Oraya gittiğinizde yabancı, buraya geldiğinizde Almancı
Evet.
denilen bir kavramı maalesef ki yaşıyoruz. Ama burada aynı kaderi paylaşan, aynı dili konuşan insanları bir araya getirdiğimizde işte ahenk oradan ortaya çıkıyor.
Evet.
Bizim Gümüşevler 2'yi, Gümüşevler 3'ü, Gümüşevler 4'ü bu serileri bu kadar net bir şekilde yapmamızın da belki de temel sebeplerinden birisi bizlerin onlara güvendiği kadar onların da bize güveniyor olması.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz bugüne kadar birçok olay yaşanmış, birçok sıkıntılar yaşanmış ama yaptığımız, yapacağımızın her zaman teminatı. Şu an daha 5'e başlamamış olmamıza rağmen bize sağ olsun güvenip para yatıran veya Alper Bey biz 5'ten almak istiyoruz diyen ailelerimiz oluyor. Biz de diyoruz ki bakın burada Gümüşevler 3'te bitmiş anahtar teslimini yapmış olduğumuz 3 yıldır oturmuş bir sitede hala size buranın toprağından alıyormuşsunuz gibi avantajlar sunalım. Gümüşevler 4'ün toprağından alıyormuşsunuz gibi avantajlar sunalım. Buyurun gelin hazır ev alın. Niye düşüneceksiniz? Niye kafanızda soru işaretleri olsun? Biz taşın altına tek elimize değil Şehnaz Hanım, iki elimizi birden soktuk. Onun dışında Euro'yu da 3.5'e sabitledik. Mesela Gümüşevler 4'ten 2+1 bir daire almak istediklerinde 218.000 TL'ye benden 71 metrekare net kullanımı olan, ister yaz ister kış tam bir yaşam alanı olarak değerlendirebilecekleri mükemmel bir ev almalarını sağlayabiliyorum şu an. Mesela baktığımız zaman Gümüşevler 5, tabii ki Gümüşevler 3'ten, Gümüşevler 4'ten avantajlı olacağını düşünüyorlar. Fakat O dönemin şartlarına göre avantajlı. İnanın Gümüşevler 3'te ev alanla Gümüşevler 4'te ev alan da aralarında fark vardır. Çünkü dönem dönem yükseliyor.
Mutlaka.
Bakın Didim'de 3 yıl önce aldığınız evle bugün alacağınız ev arasında bir aynı noktayı baz aldığınızda muhakkak ki farklar olacaktır. Didim kabuğunu kırıyor. Her geçen gün gelişiyor ve güzelleşiyor.
Gençler de artık eskisinden daha fazla rağbet ediyor. Bir Bodrum'a, bir Çeşme'ye gider gibi artık Didim'e geliyorlar. Çünkü gençlere de hitap edecek birçok yer mevcut artık Didim'de.
Tam, tam ondan bahsedecektim. Ağzımdan aldınız. O kadar güzel noktalar gelişmeye başladı ki Didim'de. Hiçbir yer Şehnaz Hanım, şöyle bir tarihine dönüp geriye dönüp baktığınızda ne Kuşadası, ne Marmaris, ne Bodrum birden oluşmamıştır.
Tabii.
Bir Antalya birden olmamıştır. Didim'de yavaş yavaş o çizgi oluşuyor. Mesela bundan 5 yıl öncesine baktığınız zaman 4-5 tane 5 yıldızlı otel varken bugün 15 tane 5 yıldızlı otelle şu an Didim misafirlerini ağırlıyor. Bu da çizginin yavaş yavaş nasıl yükseldiğini. Mesela şeyden de bahsedebiliriz. Didim'de yapılacak olan projelere ne kadar yakınız? Mesela bu bölge Didim'in yeni yüzü dediğimiz batı cephesindeyiz.
Benim alarmım ya. Çok özür dilerim. Tamam.
Didim'in batı cephesindeyiz ve tamam. Şu an Didim'in batı cephesindeyiz. Didim'in batı cephesi dediğimiz bu alan Didim'in yeni yüzü ve gelişmekte olan bir bölgedir Şehnaz Hanım. Mesela şu an buraya baktığınız zaman daha boş, daha geniş alanları bir arada bulabiliyorsunuz. Maalesef ki Didim'in şehir merkezinde artık alan kalmadı. Geniş alanlar kalmadı. 300 metrekare, 500 metrekare arsalara iş yapmak durumundasınız. Ama buraya baktığınızda 19.780 metrekare alan kullanımım var. Şu an site yapıyoruz dedikleri yerler, inanın bana, şu bizim sadece havuzu yaptığımız alandan küçük alanlar.
Evet.
Şu havuzun yeşil alanla birlikte çevresi, şelalelerimiz, süs havuzlarımızla birlikte 8.000 metrekare boş kullanım alanımız var.
Kullanım alanı var.
Ya bu sosyal donatıların hepsi sizlere ileriye dönük baktığınızda çok büyük avantajlar. Yani eğlence. Mesela Kuşadası turizmin merkezi olarak baz alınır. Bodrum turizmin merkezi olarak baz alınır. Ha, bana sorarsanız ben Didim aşığıyım. Belki Didimli olmamın buna etkisi var ama Kuşadası'nı da çok iyi biliyorum.
Tabii.
Bodrum'u da çok iyi biliyorum. Tabii ki insan o eğlenceyi de istiyor.
Tabii.
Ama bakın, yarım saat sonra arabama bindikten yarım saat sonra Kuşadası'nın en merkezi noktasındayım.
Merkezi noktasındasınız.
Tam 65 kilometre sonra. Yani şu an şehirlerde yaşıyoruz. Mesela İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
İşinize giderken belki bazen günde 100 kilometre yol yapıyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Şimdi O bağlamda baktığınız zaman Didim öyle bir noktada ki her yerin tam böyle orta noktasında kalıyoruz. O kadar güzel bir lokasyonda ki mesela havaalanına geleceksiniz. Havaalanına İzmir'e indiğinizde 145 kilometre.
Bodrum'a indiğinizde?
80 kilometre. Yani tam orta noktada o kadar keyifli bir alandayız ki eğlenmeye gitmek istediğinizde feribotlar. Buradan atlayın feribota, Bodrum'a gidin, Halikarnas'ta eğlenin. Gecede binin servise, buraya gelin. Zaten sabaha kadar gençler orada kalıyor Şehnaz Hanım. Sabaha kadar gelmiyorlar.
Evet.
Çorbanız için binin otobüse geri gelin.
<laughs>
<laughs> Bununla birlikte mesela koylarımıza da gelmek istiyorum Şehnaz Hanım.
Evet.
46 tane sahil şeridinde koyumuz var. 56 kilometrelik sahil şeridinde 46 tane mavi bayrak alabilecek kapasitede reşarj özelliği olan mükemmel koylara sahibiz. Akvaryum koy dediğimiz koyda 50 metre dipte yüzen balığı görebiliyorsunuz Şehnaz Hanım. Bu yaz inşallah tekneyle sizi oraya götüreceğim ve orada da çekim yapalım.
İnşallah.
Bunları hep anlatıyoruz. Buraya gelen müşterilerime fırsat oldukça bunları ben bizzat göstermeye de çalışıyorum. Buradaki koyların birçoğunu göstermeye çalışıyorum. Sadece bizim bu çevremizde 6 tane koy var. Mesela golf arazisinden bahsettiğimizde biraz önce ondan konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Golf arazisine sadece 2 kilometre mesafedeyiz. Bu golf arazisi yapıldığı gün inanın bana buradan bu koşullarla ev alma şansları kalmayacak.
Tabii.
Ha şimdi şunu diyenler de oluyor. Siz satmayın sonra satarsınız. Bizim işimiz yapıp satmak.
Tabii.
Biz bundan keyif alıyoruz. İnsanlara ya ben yapayım.
Yeni projeler belki bekliyor. Zaten Gümüşevler 3 bitmiş.
Benim evet Gümüşevler 3 bitti, Gümüşevler 4 bitti, Gümüşevler 5 için arazim hazır. Gümüşvadi konakları için 3 parsel arazim hazır. Biz sizlere hizmet için buradayız. Şirket olarak sizleri ev sahibi yapmak için biz elimizden geleni yapıyoruz ve şu ana kadar bizim aldığımız en büyük kar ne biliyor musunuz? Benim müşterimin ağzından çıkan Allah razı olsun sayenizde gerçekten güzel bir ev sahibi olduk dediklerinde inanın bana ne para ne pul ne bu başka bir şey ne o maneviyat bana yetiyor.
Tabii. Tabii.
O insanlarla kurduğum diyaloglar. Öyle ailelerle tanıştım ki bu iş vesilesiyle kardeşim kadar sevdiğim insanları burada buldum. Onlara da buradan hepsine aileme, o büyük aileme kocaman selamlar göndermek istiyorum. Yeni yıllarını içten yüreklerle kutluyorum. Hepsine tek tek mesaj attım ama buradan sizin aracılığınızla da Aileme katılacakların da yeni yılını kutlamak istiyorum.
Evet, bir kez daha.
<laughs>
Zaten yeni yılın ilk programındayız.
Evet.
Biz programımızın başına söylemiştik ama madem yeri gelmiş televizyonlarını şu an yeni açanlar için bir kez daha yeni yıllarını kutluyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah. İnşallah bundan sonraki yıllarınız bugüne kadarkilerden fazla fazla çok daha güzel geçsin inşallah diye araya da bir dipnot düşmüş olalım.
Yeni yılda evlendirelim.
Alper Bey sizi evlendirmek istiyor efendim. Hayırlı bir iş için sizleri Didim'e bekliyoruz. <laughs>
Fatma abla, Ayşe abla sen kızma. Vallahi kötü niyetim yok. <laughs>
Yani çok çok özel bir durum. Bir insanın bir ev alabilmesi için, şimdi ben sizleri çok iyi anlıyorum. Bir ev alabilmek sıradan gidip mağazadan bir bluz, bir gömlek, bir ayakkabı alabilmek gibi değil. Tabii ki insan çok inceleyip sık dokuyor. 3-4 senedir programı takip edip sonrasına gelip ev alanlar var. Bunları da biliyorum. Bir ayakkabı alırsak aman 2 gün giyinirim, en olmadı bir sene kullanırım bırakırım diyoruz. Tabii ki ev böyle bir şey değil. İnce eleyip sık dokumanız kadar güzel bir şey yok. Ama lütfen alternatifleriniz arasında seçeneklerinizi çok iyi belirleyin. Alternatifler çok önemli.
Kesinlikle.
Gümüş evler bir alternatifinizdir. Merkezdeki ev bir alternatifinizdir. Veya X bölgesinde, Didim'in herhangi bir bölgesinde alternatifinizdir. Bunları değerlendirirken çok önemli şeyler var aslında. Orada çıkıyor. Mesela bir apartman dairesi mi, bir site mi deseler benim tercihim tabii ki site.
Hı hı.
Belki bir başkasının müstakil ev. Belki bir başkasının sadece bir apartman dairesi, kiminin de çadır.
Evet, yani
Ben keyfime göre alırım, evimi sırtımda taşırım diyor. Bilemeyiz.
bu mozaik olmalı.
Tabii, tabii.
Kesinlikle bundan yanayız. Kesinlikle bu mozaiğe canı gönülden katılıyorum. Fakat güzel ve kaliteli bir yaşamı, güvenli ve güvenilir bir yaşamı tercih ettiğiniz takdirde biz sizinleyiz.
Ben şu kampanyanızdan birazcık daha bahsetmek istiyorum. Tekrar konuşmamızın başında bahsetmiştik.
Hemen.
Şöyle bir kez daha bahsedelim. Hazır şu güzel Didim havasında Gümüş Evler 3'teyken.
Şimdi Şehnaz Hanım hala %22'ye varan, nakit alımlarda %22'ye varan indirimlerim devam ediyor. Bu projemde de diğer projelerimde de biz çocuklarımızı birbirinden ayırmıyoruz. Aynı avantajları, aynı fırsatları sunuyoruz. Ve bu çocukları sizlerle evlendirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Euro'yu da 3.5 ile sabitledik. Mesela 62.500 euro olan 2+1 dairemi 3.5'e çarptığımda 218.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Siz euronuzu kaça bozduruyorsanız bozdurun. Bizi ilgilendirmiyor artık. <laughs> Biz euroyu sabitledik 3.5'e ve ben dedim ki evet, kendi özel imkanlarımı da ortaya koyarak sizleri burada ev sahibi yapabilmek için Sürpriz hediyelerle
Uçak biletini gönderenlere değil mi?
bana uçak bilgisini veren, yani ben şu gün geliyorum Alper Bey diyen kişilere özel sürprizlerim var. Buraya gelin, burada bunu beraber karar vereceğiz, beraber değerlendireceğiz. Sizinle 3 gün, 5 gün, kaç gün gelebiliyorlarsa <laughs> benim misafirim olarak geleceksiniz.
Daha ne olsun? <laughs>
Burada sizi ev sahibi yapabilmek için elimizden gelen ne varsa tabii ki yapacağız. Bir gün içerisinde tapunuzu teslim edeceğim. Tertemiz. Kafanızda, aklınızda en ufak bir soru işareti olmadan Almanya'ya veya İsviçre'ye, Avusturya'ya geri döneceksiniz.
Şimdi sevgili izleyiciler, ben diyorum ki Gümüş Evler 3'te çok özel kampanyalar duyurduk. Alper Bey sağ olsun kendi özel şuraya ortaya güzel bir kapalı kutu da koydu. Ben diyorum ki hava kararmadan, artık kış olduğu için hava güzel olabilir ama hava erken kararıyor maalesef. Birazcık dışarı Gümüş Evler 4'e doğru gidelim. Bakalım Gümüş Evler 4'te bizi nasıl sürprizler bekliyormuş. Ne dersiniz? Hadi buyurun o zaman.